Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lavaş kebabıyla geldim. Dilerseniz şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu tarifim için altı yüz gram kıyma, altı adet de yufka gerekiyor. Şimdi yufkalarımı üzeri, üst üste koyup onları kare şeklinde keseceğim. Gördüğünüz şekilde kesiyorum şimdi. Evet, yine diğer yufkalarımı da aynı şekilde kesip hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi hazır yufkalarım. Ee, şimdi kıyma harcım için bir adet soğanımı rendeledim. Bir e, çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber ilave edip iyice karıştırıyorum. Ve iki adet de diş sarımsağımı rendeledim. Onu da karıştırdım. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra lavaşlarımı üzerine diziyorum. Evet, iyice her yerine gelecek şekilde kıymayı yayıyorum. Gördüğünüz şekilde. Ve sonra üzerine ben rendelediğim kaşar döktüm ama dilerseniz siz kaşar koymayabilirsiniz. Ben lezzetli olacağını düşündüğüm için kaşar koydum. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Bunu mutlaka deneyin. Tekrar aynı uygulamayı e, tekrarlıyorum. Lavaşımı koydum. Bir daha üzerine tekrar kıyma yayıyorum. Toplamda altı adet lavaş kullandım. Ve tekrar aynı uygulamayı da yapıyorum. Kıyma ve kaşarı tekrar döküyorum. Gördüğünüz şekilde. Evet. Şimdi aynı şekilde tekrarlıyorum. Evet, son lavaşımı koydum. Dilerseniz son lavaşı koymayabilirsiniz ama ben bu şekilde daha rahat keseceğimi düşündüğüm için son lavaşı da koydum ve şeritler şeklinde altı adet şerit kestim. Gördüğünüz gibi, evet. Evet, şimdi tekrar bıçakla bastırıp iyice kesip ayırmak istedim. Ee, şimdi bunları dik şekilde diziyorum. Kıyma şekli üste gelecek. Harcın olduğu şekil üste gelecek. Şimdi çöp şişlerimi batırıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar çöp şişi batırıyorum. Gördüğünüz gibi kestim şeritler şeklinde.